Yozgat'ta sanayi kavşağında meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kazada durumunun ağır olduğu öğrenilirken sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Yozgat'ta şehir trafiğinin en yoğun noktalarından biri olan sanayi kavşağı bir kez daha trafik kazasına sahne oldu. Saat on üç sıfır sıfır sıralarında meydana gelen kazada kavşak içerisinde yaşanan çarpışma sonucu iki kişi yaralandı. Olayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.